Hadi şunu izleyelim.
iki bin yirmi dört
Hadi Emirhan abimi izleyek. Galaxy.
yılında dropshipping'e
Emirhan abi benim gözümde Galaxy adam bu arada.
başlamayı düşünüyorsanız bu video sizin için. Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlere iki bin yirmi dörtte dropshipping'e başlamak için çok mu geç kaldık sorusuna cevap vereceğim. Ben dropshipping'e yıllar önce başladım ve bu zamana kadar oldukça iyi paralar kazandım. Özellikle sattığım bazı ürünleri eminim birçoğunu sosyal medyada gezerken görmüşsünüzdür. Uzun yıllardır elde ettiğim tecrübeye dayanarak şunu söyleyebilirim ki dropshipping bitti diye bir şey asla söz konusu olmayacak. Bu dediklerimi tam olarak anlayabilmeniz için
Dropshipping bitemez ki. Bir şey satılmaya devam ettiği sürece ben şu mouse'u almaya devam et... Ekranı kapat. Mouse'um düştü.
Hiç bilmeyenler için Amazon'da dropshipping nasıl yapılır,
Masum düştü.
Evet.
dropshipping nedir?
Hmm.
Elimde tutuyordum, düşürdüm.
Baştan sona anlatacağım.
Ne? Geri gel Emirhan abi.
Hiç bilmeyen
Emirhan abi. Heh.
iki bin yirmi
Yani arkadaşlar ben şu mouse'u almaya devam ettiğim sürece durmaz yani. beş milyon satış yapan adam.
iki bin yirmi dört yılında dropshipping'e başlamayı düşünüyorsanız bu video sizin için. Ki dropshipping bitti diye bir şey asla söz konusu olmayacak. Bu dediklerimi tam olarak anlayabilmeniz için dropshipping'in ne olduğunu tam olarak anlamamız gerekiyor. Bugüne kadar dropshipping ile ilgili öğrendiğiniz her şeyi unutun ve birazdan vereceğim örneğe odaklanın. Ahmet çok kaliteli ballar üreten bir kasabadan. Uzun yıllar öncesinde ailesiyle çalışmak için büyük bir şehre göç ediyor. Bu büyük şehirde iş arkadaşlarını evine kahvaltı yapmaya çağırıyor. Elbette kahvaltıda memleketten getirmiş olduğu o mükemmel ballar da vardı. Kahvaltı sofrasındaki tüm arkadaşları balın tadına baktıktan sonra kendilerinin doğal diye satın aldığı hiçbir balın böyle lezzetli olmadığını söylediler. Ve bu balı nereden aldığını Ahmet'e merakla sordular. Bunu duyunca Ahmet'in kafasına şimşekler çaktı ve köyden getirmiş olduğu beş kilo balın hepsini arkadaşlarına iki katı fiyatla sattı. Sonraki günlerde diğer iş arkadaşları da bu balın ne kadar lezzetli olduğunu merak edip Ahmet'ten satın almak istediler. Ancak Ahmet'in elindeki tüm ballar bitmişti ve bu fırsatı da kaçırmak istemiyordu. Bu fırsatı kaçırmak istemeyen Ahmet herkesten ücretleri peşin olarak aldı ve memleketindeki bal tedarikçisine arkadaşlarının adreslerini ve siparişlerini gönderdi. Hatta ödemeyi de arkadaşlarının aldığı parayla yaptı. İşte Ahmet'in bu hikayesinde yaptığı şey dropshipping. Yani bu demek oluyor ki dropshipping internette hızla gelip geçen trendlerden
Drop yapan herkes niye göbekli mi? Arkadaşlar, dropshipping yapan herkes göbekli değil. Yani lütfen. O kadar değilim. Yani. Tişört markası ne durumda? Para lazım.
ziyade ticaretin olduğu her yerde mümkün. Ve ticaret binlerce yıldır dünyada var, muhtemelen binlerce yıl daha olacaktır. Son dönemlerde ticaretin internetle
Tahmini süre. Yani bir ayda genelde dropshipping parası çıkıyor arkadaşlar. Eğitim parası.
birleşmesiyle bu bal ticaretini gerçekleştirmek çok daha kolay bir hale geldi. Eskiden böyle kaliteli ballarınız olduğu zaman bunu sadece çevrenizdeki arkadaşlarınıza veya ailenize paylaşabilirdiniz. Şu anki yüzyıldaysa satmış olduğunuz balı milyonlarca kişiye gösterebilirsiniz. Şimdi biliyorum birçoğunuz şunu söyleyecek. Ya balın tadına bakmadan kim satın alır ki? Çok doğru, internetten tadına bakamazlar ancak daha önce tadına bakmış kişileri görebilirlerse ikna olabilirler. Bu da son dönemde oldukça yükselişe geçen ve e-ticaret markalarının göz bebeği haline gelen U G C videolarla mümkün. Peki dropshipping'in bitmeyeceğine hemfikirsek bu iş modeli eskiye nazaran daha mı zor? Bu soruya şu şekilde cevap vermek istiyorum ki günümüzde çok hızlı bir şekilde gelişen ve değişen bir ekosisteme sahibiz. Emin olun ki sekiz yıl önce dropshipping'de başarılı olmak isteyen birinin bilmesi gereken bilgiyle şu anki bilmesi gereken bilgi çok farklı. Benim birçok videomda bahsettiğim gibi bir ürünü AliExpress'ten yükleyip oradaki videoları reklamlarınızda kullanıp içeriklerini de ürün sayfanızda kullanırsanız, bir de yetmiyormuş gibi AliExpress'in yavaş ve takibi olmayan kargolarıyla göndermeye kalkışırsanız bir satış daha yapamazsınız.
Yani ben buna katılmadım. Başlangıçta gayet AliExpress kullanılır. Ben bir milyon satış AliExpress yaptım oğlum.
Günümüz çağında insanlar bir ürünün ne işe yaradığından çok nasıl göründüğüyle ilgileniyorlar. Ürünleri müşteriye ulaştırma konusunda da herhangi bir şekilde karşınızda bir muhatap bulamadığınız bir sistemle çalışmak yerine takip edilebilir, ulaşılabilir ve hızlı bir şekilde kargonuzu müşteriye ulaştırabilecek bir firmayla çalışmanızı tavsiye ediyorum. Çıkan yapay zeka araçları geçmişte yapması çok zor olan şeyleri her geçen gün çok daha kolay bir hale getiriyor. Bu durumda da yeniliğe ayak uyduramayan kişiler bu işin çok zor bir hale geldiğini düşünüyor. Bu noktada yapması gereken şey inadı bırakıp yeniliğe ayak uydurmaktır. Yeniliğe en iyi ayak uyduran kişiler gençler olduğu için bu tarz iş modellerinde en çok gençlerin başarılı olduğunu görebilirsiniz. Aslında formül çok basit. Ayak uyduran kazanır. Peki dropshipping'in geleceği ne olacak? Bu soruya da şunu söylemek istiyorum ki ben olaylara sadece dropshipping gözüyle bakma taraftarı değilim. Şu anda bildiğiniz üzere yüzlerce kişinin Shopify Dropshipping'de başarılı olmasını sağladık. Ancak bu verdiğimiz eğitim sadece dropshipping'den ibaret değildi. Eğitim içerisinde en iyi şekilde mağaza kurmayı da öğrendiler. Adım adım bir
Tamam, buradan sonrası şey reklamı.